Bediüzzaman Hazretleri Risale-i Nur'un farklı yerlerinde defalarca Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın Hicri bin dört yüzlerde görev yapacağını söylemiştir. bir. İstikbal-i Dünyeviyede bin dört yüz sene sonra gelecek bir hakikati Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı asırlarında karip, yakın zannetmişler. Görüldüğü gibi Üstad Hazretleri Mehdi Aleyhisselam'ın geliş tarihi için açık ve net olarak Hicri bin dört yüz, miladi bin dokuz yüz yetmiş dokuz demektedir. iki. Hakiki beklenilen ve bir asır sonra gelecek o zat, Hazreti Mehdi Aleyhisselam dahi bu zamanda gelse, bir asır sonra sözünün anlamı açık ve nettir. Bediüzzaman Hazretleri Hicri bin üç yüzlerde yaşadığına göre Mehdi Aleyhisselam'ın görev yapacağı asır kendisinden sonraki asırdır. Yani Hicri bin dört yüzdür. üç. Şimdi hatıra geldi ki eğer şeddeli lamlar ve mim ikişer sayılsa, bundan bir asır sonra zulümatı dağıtacak zatlarsa Hazreti Mehdi'nin şakirtleri olabilir.
Bediüzzaman Hazretleri burada Tevbe suresinin otuz ikinci ayetinin ebced hesabının şeddeli lamlar ve mim ikişer sayılarak yapılmasından bahsetmektedir. Ayetin, şeytandan Allah'a sığınırım, Allah'ın nurunu üflemekle söndürmek isterler. Allah nurunu tamamlamaktan başkasını istemiyor cümlesinde yer alan şeddeli lamlar ve mimi ikişer kez sayın. İkişer kez saydığınızda ortaya çıkan ebced değeri bin dokuz yüz ondur diyor. bin dokuz yüz ondan bir asır yani yüz yıl sonrasıysa iki bin ondur. Bu Mehdi Aleyhisselam'ın bizzat talebeleriyle birlikte faaliyette olduğu tarihlerdir.
dört. yetmiş birde Fecr-i Sadık başladı veya başlayacak. Eğer bu Fecr-i Kazip de olsa otuz kırk sene sonra Fecr-i Sadık çıkacak. Üstadımız Hicri bin üç yüz yetmiş birde Fecr-i Kazib'in yani İslam aleminin aydınlanmasının başladığını söylüyor. Hicri bin üç yüz yetmiş birden otuz ve kırk sene sonra yani Hicri bin dört yüz bir ve Hicri bin dört yüz on birde asıl aydınlanmanın güç kazanacağını bildirmekte, yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın Hicri bin dört yüzlerde faaliyette olduğunu söylemektedir. beş. Evet, şimdi olmasa da otuz kırk sene sonra fen ve hakiki marifet ve medeniyetin mehasini o üç kuvveti tam teçhiz edip, cihazatını verip, o dokuz manileri mağlup edip dağıtmak için taharri hakikat meyalanını ve insan ve muhabbet insaniyeyi o dokuz düşman taifesinin cephesine göndermiş, İnşallah yarım asır sonra onları darmadağın edecek. Üstadımız Hicri bin üç yüz yetmiş birden hem otuz kırk sene sonra hem de yarım asır sonra yani elli yıl sonra diyerek Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın Hicri bin dört yüzlerde görev başında olacağını ifade ediyor.
Üstadımızın verdiği bu tarihler, Peygamberimizin dünyanın ömrüyle ilgili verdiği bilgilerle de tam uyum içindedir. Büyük İslam alimi Suyuti Hazretlerinin eserinde dünyanın ömrünün yedi bin yıl olduğunu haber veren sekiz sahih hadis bulunmaktadır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadislerde dünyanın ömrünün yedi bin yıl olduğunu, bunun beş bin altı yüz yılının geçtiğini bildirmiştir. O buyurdu ki, yedi basamaklı gördüğün minber şu dünyanın ömrü olan yedi bin senedir. Ben de onun son bininde olacağım. Dünyadan beş bin altı yüz yıl geçmiştir. yedi binden beş bin altı yüz çıktığında geriye bin dört yüz kaldığına göre Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışı ve İslam ahlakının dünyaya hakim oluşu Hicri bin dört yüzlerde gerçekleşecektir. Ayrıca Bediüzzaman Hazretleri, ümmetinden bir taife Allah'ın emri gelinceye kadar, yani kıyametin kopmasına kadar galibane hak üzerinde devam edecektir. Hadisinin ebced hesabına dayanarak kıyametin Allah'ın izniyle Hicri bin beş yüz kırk beş yılında, yani miladi iki bin yüz yirmide kopacağına dikkat çekmiştir. Sungur abi Risale-i Nur'da haber verilen bu tarihi şöyle anlatır.
Demek ki dünyanın, dünyanın son devrinde, son devrindeyiz. La tezâlü taifetin min ümmeti zâhirin hak. La tezâlü taifetin ümmeti bin beş yüz iki eder diyor. Bir mektubunda o zamana kadar salihinin devam edecek. Zahirine al hakkı, hak öyle zahir olur. Bu tarih yani bin beş yüz altı bu tarihe kadar zahir ve aşikare, belki galibane. Bundan sonra ta kırk ikiye kadar, bin beş yüz altıdan bin beş yüz kırk ikiye kadar gizli ve mağlubiyet içinde vazife-i temini devam eder. Demek o son zamanları, neyse bunlar tabii gaybi şeyler, alaküller bir iki sene şey olsa dahi bunlar zamanla çıkacaktır, meydana çıkacak. Biz son devirdeyiz, son zamandan asırdayız yani.
Dolayısıyla Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın Hicri bin dört yüzlerde görev yapacağı ve İslam ahlakının hakimiyetinin de bu yüzyılda gerçekleşeceği Risale-i Nur'da açık ve net olarak beyan edilmiştir.